Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca da her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarından maalesef acı haberler gelmeye hala da devam etmekte. Bursa'da görev yapmış emekli kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Nuri Uzun Alioğlu'nu Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan Doktor Nuri Uzun Alioğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Korona maalesef hala da can almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara uymaya lütfen dikkat edelim. Normalleşme başladı diye kuralları boşlamayalım. Kendimizi gevşetmeyelim. Çünkü korona hala daha bitmiş değil ve kayıplar, acı kayıplar olmaya da devam etmekte. Lütfen unutmayalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.